Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalçapkı'nın yeni bölümünde Pelin, Seyran ve Ferit'i ayırabileceğini düşünse de yanılacaktır. Ferit, Seyran'a olanları anlatmaya çalışacak. Seyran, Ferit'i dinlemeyecektir. Taksiye atlayıp uzaklaşacaktır. Seyran planlarından başarısız olacaktır. Çünkü Ferit onların gerçek yüzünü görecek. Öte yandan Hatun, Sunay'a İzdivaç haberini vermesi Sunay'ı yıkmaya yetecektir. Suna Abidin'e güvenmeyi seçecektir. Abidin bir yolunu bulup Sunay'ı bu evlilikten uzak tutmaya çalışsa da iyi Abidin'e olan kazı devam edecektir. İyi Abidin'i suslayarak Yılı'dan göndermeyi planlayacaktır. Ama Ferit buna asla izin vermeyecek arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.